Şöyle bir iddia var. AK Parti içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan sonrası hani kliklerin, hiziplerin oluştuğuna dair bir iddia var. Ve bu iddia çerçevesinde iki yapıya bölündüğü iddia ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan sonrası AK Parti'yi yeniden şekillendirecek iki yapıdan bahsediliyor. Reformcular ve elitler grubu diye bu iki yapıyı da gündeme getiren Nefes yazarı Deniz Zeyrek oldu. İşte bir yanda Hakan Fidan'ın ismi geçiyor. Öbür tarafta işte baktığımız zaman başka isimlerden bahsediliyor. Zaman zaman Bilal Erdoğan'ın ismi geçiyor. AK Parti içinde böyle bir gerçekten hani baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan sonrası güç odakları yavaş yavaş oluşmaya başladı mı? Kendini öne çıkartmaya çalışanların bir mücadelesi var mı yok mu? Sizin gözlemleriniz ya da kulağınıza gelen bilgiler var mı bu noktada?
Var. Yani şimdi Kerim Bey, bu şu neredeyse Türkiye'ye şu yasaklanmıştı. Sayın Tayyip Erdoğan sonrasında ne olur konusunun tartışılması basına yasaklanmıştı, kamuoyuna yasaklanmıştı. Ancak kulislerde kimseler duymayacak şekilde herkes birbirinin kulağına fısıldardı. İşte şu da liderlik istiyor, bu da liderlik istiyor. Hatırlarsınız Sayın Soylu'ya yakıştırıldı bu bir dönem. Sonra onun damat bakanla bir çekişme, sürtüşme içinde olduğu söylendi. Bunlar kamuoyuna belli davranış şekli olarak da yansıdı. Şimdi ama o dönem geçti. Ne Sayın Soylu Bakan ne de damat bakan. Şimdi farklı konular konuşuluyor. İşte adaylardan birisi Dışişleri Bakanı, önce Dışişleri Bakanı'ydı. Şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ismi geçiyor Tayyip Erdoğan sonrası için. Bilal Erdoğan'ın ismi geçiyor Tayyip Erdoğan sonrası için. Yani bunu sadece muhalif basın siz biz tartışmıyoruz. Bu daha çok bunu AKP'nin kendi basını ve kendi kulisleri tartışıyor. Bu konuda yani Deniz'in yazısını okudum. Evet, reformcular ve elitler yani bu adlandırmayı yapıyorlar ama bence orada da bir reformcu yok. Hepsi elit. Yani nasıl elit? İşte çok bariz elit. Bakın bütçe gerçekleşmelerine açın bakın. Sayın Mehmet Şimşek bütçede ne söylediyse onları yerine getiriyor. Ama buna rağmen ekonomi düzelmiyor. Niye düzelmiyor diye sorduğumuzda ekonomistlere düzelmez diyorlar. Saray var çünkü diyorlar. Saray her türlü ekonomik programdan muaf. Öyle tutulunca düzelmiyor. Yani şimdi siz kalkıyorsunuz.
Hukuku zorluyorsunuz CHP'ye, sırf CHP tartışılsın, bizim partinin, iktidarımızın yetersizliği sorgulanmasın diye, CHP tartışılsın diye her türlü hukuki kuralı, kaideyi yerle yeksan edince insanların size de güveni kalmıyor. Çünkü siz çok olağanüstü şeyler yapıyorsunuz. Hukukun üstüne taşıyamayacağı çok olağanüstü yükler yüklüyorsunuz. Bunu taşıyamayınca, olağanüstü bir durum yaşanınca, gerginlik yaşanınca ne oluyor? Halkın size ekonomik güvencesi azalıyor. Sizin ekonomiyi düzelteceğine ilişkin inanç zayıflıyor. Şimdi bunlar olunca iktidar partisi içinde de ister istemez 23 yıldan sonra bu aday, şu aday diye bir takım iddialar ortaya çıkıyor. Hatta son dönemde yürütülen bir takım operasyonların da Sayın Tayyip Erdoğan sonrasının planlaması olduğunu, işte buna yönelik bu operasyonların yapıldığı iddialar kulislerde çok net olarak dile getiriliyor. İşte aslında o operasyon yapılan firmalardan bir kısmının MHP'ye yakın olduğu iddia ediliyor. MHP'nin Hakan Fidan'ı desteklediği iddia ediliyor. Bunlar kulislerde konuşuyor. Onun için söylüyorum. Yani konuşulanı aktarıyorum ben. Ben bir şey yumurtlamıyorum. Çok açık net söyleyeyim burada. Bunları burada söylemek de bizim görevimiz gazeteci olarak. Şimdi partinin, bürokrasinin işte Sayın Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'a göre şekillendirildiği, partideki görevlilerin, son il ilçe başkanlarının görevden istifa etmelerinin bu amaca yönelik olduğu, bunlar kulislerde söyleniyor. Tabii bunlar ne kadar gerçek veya bunların gerçekleşmesi ne kadar olur onu bilmiyoruz. Çünkü önümüzde 2 yıldan fazla bir süre var seçime. Bunun yanı sıra AKP içinde Erdoğan sonrası için bir tartışma sürerken bu bir tarafta o baki böyle bir tartışma var. Bir de çok çeşitli başka tartışmalar sürüyor. Ne yapalım? İşte tamamen etkisiz sembolik cumhurbaşkanlığı sistemine geçelim, nasıl geçelim? Yarı başkanlığa mı geçelim, nasıl geçelim? İşte İmralı'yla sürdürülen görüşmeler, müzakereler, DEM Parti ile sürdürülen işte bir komisyon vardı. O komisyonun İmralı'yla görüşmesi gerekiyordu. Bir söylendi, sonra herkes geri çekildi. MHP bir daha Sayın Bahçeli bunu dillendirmedi. Nereye gideceği belirsiz. Oradan yeni bir dönem iktidarın çıkmayacağı bence yavaş yavaş anlaşılmaya başlandı. Yani bu çerçevede umut beklenen projeler, umut beslenen projeler yavaş yavaş umut olmaktan çıkınca farklı varyasyonlar gündeme geldi. Burada bariz olarak bir şey ortaya çıkıyor. CHP bu işin kilit noktası oldu. Nasıl kilit noktası oldu? Herkesi ikna etseniz CHP dışında gene bir şey yapamıyorsunuz. Yani özellikle komisyon özelinde sürdürülen tartışmalarda eğer bütün siyaset bir görüş birliği, mutabakat içinde oradaki çalışmaları desteklemezse halkın oylarını oraya, olurunu, rızasını oraya çekme, oradan alınacak kararları onaylama noktasına götürmeniz çok zor. Onun için AKP'de Erdoğan sonrası değil, önümüzdeki dönem geçiş sürecinin nasıl olacağına, sistemin nasıl değiştirilip değiştirilmeyeceğine ilişkin de çok kapsamlı, çok geniş, ucunu bucağını bilmediğimiz tartışmalar yaşanıyor. Sayın Erdoğan'ın da ben şimdilik bu tartışmaları izlediğini, bu oyalanmayla yetindiğini, Türkiye'nin bu şekilde oyalanmasının en azından ekonomiyi ikinci plana düşürdüğünü, AKP'nin hatalarını, yetersizliklerini ikinci plana düşürdüğünü, önümüzdeki dönem için de yeni çareler için zaman kazandığını düşünüyorum.
Anladım. Anladım. Şimdi aslında ben hani bu elitler ya da işte reformcular diye ikiye bölünmeden bahsedilen haberi okuduğumda aklıma hani tarih tekerrür mü ediyor sorusu geldi. İşte yenilikçiler, gelenekçiler diyerek hani geçmişte nasıl milli görüş ikiye bölündüyse şimdi de acaba AK Parti içerisinde böyle iki büyük grup varsa iddialar bu yönde ve yarın gruplardan biri öne çıkıp partide daha baskın olursa diğer grup ikinci bir parti kurar mı kurmaz mı sorularını da soruyorum doğal olarak.
Evet. Şimdi tabii hani Sayın Cumhurbaşkanı ifade etmişti zaten. Neyi ifade etti? Emri hak vaki olana kadar bizler buradayız demişti. Ve ardından da bir Amerika seyahati gerçekleşti ve Amerika seyahatinde de Tom Barrack'ın yaptığı açıklamalardan yola çıkarak, yani Tom Barrack ne demişti? Bize F-16 için gelmediler, bize F-35 için gelmediler, KASA için gelmediler. Bize tek bir şey için geldiler. Niçin geldiler diye sorulduğunda meşruiyet için geldiler.